Jobless Gamers'tan herkese merhaba, ben kinglu. Bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi R P G Immersion Pack mod paketiyle oynuyorum. E, tabi bu mod paketini nereden buldun diye soracak olursanız, e, Feed the Beast'te geziniyordum, işte modlara falan bakıyordum. Birden gözüme bu çarptı. Bayağı beğendim, güzel bir mod paketi. Tabi bu video hem tanıtım şeklinde olacak hem de Survivor'da, e, Survivor olarak oynayacağız işte mod paketini. Hemen girelim. İsmimi yazayım direkt. Survival of bonus chest, chest'i açalım. İlk başta çok işimize yarıyor çünkü. Dünyamız oluşsun. Evet. Kum biyomunda spawn olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz ki bu mod ne işe yarar? Nasıl şeyler yapabiliriz bunda? Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü yaratık var. Bu mod paketi oyuna bir sürü yaratık ekliyor. Çeşit çeşit oyunun içinde göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi bir sürü armor ekliyor, kılıç ekliyor. Yani bayağı eğlenceli bir mod paketi. Bu kılıcı, armorları falan yapmak için de tabii ilk önce maden kazacağız her zaman gibi. Ondan sonra portal yapıp başka dünyalara gideceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi hemen bir ayar yapmam lazım. Hı. Kum biyomundayız. Buradan bir çıkalım. Tabii ilk önce ağaç kesmekle başlayacağız. Her zamanki gibi ilk gece. Aslında bu mod paketini multiplayer oynayacaktık ama arkadaşım lirimaer bugün gelmedi, o yüzden tek başıma oynuyorum. İlerleyen bölümlerde beraber oynayacağız.
Bir de ben bunun içine birkaç tane daha mod ekledim. Iron Chest ekledim. Bir de Portal Gun ekledim. Daha eğlenceli hale getirebilmek için. Normal bu modlar yoktu. Videonun altına Feed the Beast'in cracked linkini de atacağım. Feed the Beast almak istemeyenler crackli bir şekilde oynayabilirler. Ha, şey olsaydı daha güzel olurdu. Tree Capital. Bir dahaki bölümde onu yükleyeyim de ağaçları hızlı keselim. Tabii bizim kanalımız daha yeni bir kanal. Fazla videomuz yok. Kaç tane, on tane falan vardı herhalde, beş on tane falan. Videolar gelecek. Lirimaer daha çok League of Legends çekiyor. Ben de böyle Minecraft. Multiplayer League of Legends de gelecek, beraber oynayacağımız oyunlar. Hmm, ağaç topladık. Tamam, şimdi bir tane crafting table yapayım. Gece olunca esrarengiz yaratıklar çıkıyor. Ben tam olarak daha ne yaptıklarını bilmiyorum. Fazla oynamadım modu. Bazıları havada uçuyor, bomba atıyorlar aşağı falan. Birkaç kere oynadım da öldüm. Bakalım ne olacak. Tamam. Şimdi bakalım ne var buralarda. Biraz da taş toplayayım. Tabii özellikle ben bu modu YouTube'da araştırdım. Yani Türkçe Survivor ya da mod paketini falan inceleyen bir şey YouTube kanalı görmedim. O yüzden çekiyorum bunu. Hem merak edenleriniz öğrenir buradan bunların eşyalarının falan nasıl yapıldığını. Hem de eğlenceli bir seri yaparız. Kaç tane taşımız oldu? otuz bir tane. Tamam.
Baya güzel armorlar falan var. Mesela şuradaki armorları göstereyim size. Gördüğünüz gibi üzerinde özellikleri yazıyor. Mesela bir tanesi. Bu beş kat daha yukarı zıplıyorsunuz. Damage az yiyorsunuz. Damage korumalı. Bu gece görüşü armorları. Bu herhalde acıkmıyorsunuz. Hızlı koşmak için falan bir sürü özellik olan armor var burada. Gördüğünüz gibi bir ton eşya var burada. Bunların hepsini yapacağız tek tek. Benim en beğendiğim şu, uçabiliyorsunuz bunu aldığınız zaman. Hemen şu domuzları keselim. Oo. Oyunun sesi biraz fazla çıkmış. Gördüğünüz gibi bir tane örümcek. Farklı bir örümcek. Allah. Allah, tam olarak ne yapacağını bilmediğim için fazla yaklaşmak istemiyorum ama. Oh. Cana bak. Geliyor. Nereden bulaştım ben buna ya? Heh, gitti. Tamam. Acaba evimizi nereye koysak? Burası da bayağı düzlük alanmış. Ya düzlük değilsem yani ağaç yok. O manada. Burada da ondan var. Hı, böyle daha iyi oldu. Aa, burada Wither evim var. Wither. O ev varsa hemen lootlayalım onu. <laughs> Dungeon sesi geldi. Acıkmışım, bir elma yiyeyim. Bence Minecraft'ta en gereksiz olan şu oyunun ses, müziği. Bakalım burada ne var.
Aslında fazla da bir şey yokmuş. İlk gece için burası iyi bir yer gibi görünüyor. Tabi büyücü gelmezse daha iyi olacak ama gelmez herhalde ya. Hemen şu sandığımızı koyalım buraya. Elimdeki gereksiz eşyaları atayım. Yemeğimiz pişerken. Şimdi buraya mı yapsam evimi acaba? Yoksa başka bir yerim. Şuradan hemen şeyleri de alayım. Şeker kamışlarını. Oo. E bir de geçen böyle internet dolaşırken bir bilgi edindim. E, pumpkin bulmak, hani şey var ya, bunun Türkçesi neydi? Ha, bal kabağı bulmak elmas bulmaktan daha zormuş. Daha e, elmas daha sık çıkıyormuş ondan. Bu da güzel bir bilgi. Şöyle alalım bunları da. Tamam. Şimdi eşyalarımı taşa çevir çevireceğim. Şunu atalım bir kere. Bu da gitsin. Ay, ay. Tabii videoyu izleyip de aklınıza takılan bir şey olursa yoruma yazabilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz beğene, beğenip e, abone olabilirsiniz, subscribe. Eğer mod tanıtımı istiyorsanız bu modpack'in mod tanıtımı da yapabilirim. Ama şimdi sadece Survivor oynayacağım. Şimdi neyimiz yok? Baltamız. Sevmiyorum bunları ya. Yavaş yavaş akşam oluyor. Gün doğumunu da buradan seyredebiliriz. Normal, güzel. Şunu. Şu ayarları yapıp hemen geleyim. Ayarlar biraz fazla yüksekmiş. Arada kasmalar yaşıyordum o yüzden. Çok domuz var burada ya.
Hmm, şimdi maden bulmamız lazım. Madeni nasıl bulacağız? Şu slime'ları bir keseyim. Güzel, slime ball. Oh, iskelet falan çıkmaya başladı. Nerede bu? Oh. <clears throat> Eve gelme lan. Aa, kapatamadım. Fuck. Slime evimin etrafında dolaşıyor, bakalım ne yapıyor. Hele hele. Slime evin altına doğurmuş herhalde. Güzel, buradan slime ball da bulduk. Hemen bir yemek yiyeyim. Tabii ilk bölüm olduğu için biraz sıradan geçecek tabii doğal haliyle. Biraz normal oyunda güçlenmem lazım ki bu modları geçeyim. Ha, oyunda biraz güçlenelim. Biraz maden kazalım. Tabii evimizi yapalım biraz. Ondan sonra portal yapacağız. Farklı diyarlara adım atacağız bakalım. Çiçeğimiz yok mu ya? Hadi şunu ekeyim tekrar buraya koyayım. Şimdi sabah olmuyor. Evet, biz hileleri zaten kapatmıştık. O yüzden. Neyse, hilesiz daha güzel. Tuşlarım takılıyor. Oo, örümcek. Bunlar da rahat bırakmıyorlar ya. Tabii hoşlanmadığım şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi o kadar item kasacağım ben. Her şeyi yapacağım. Ondan sonra itemlerim creeper patlayacak. Öleceğim. Orada kalacak. Onu istemiyorum, itemlerin gitmesini. O yüzden tabii hileleri kapattığımız için bunu da yapamayacağız. O zaman ölmemeye çalışacağız artık. Aha, creeper geliyor. Hadi bakalım. İlk gece biraz zor geçiyor burada ya. Torç varmış gerçi.
Hileler açık olsaydı şimdi o kodu yazacaktım, ne güzel. Şöyle bir şey yaparız o zaman biz de. Şunu da açayım. <laughs> Nasıl da bekliyor. Şimdi ne tarafa doğru koşsam diye bakıyorum da. Nasıl da geliyorlar ya. Gel bakalım hadi. Aa, şey buldum. Hmm, neydi bunun adı? Pumpkin. Yalnız evimizi işaretlemedik. Gerçi biliyoruz orada olduğunu, tamam. Pumpkin. Şimdi diyeceksiniz pumpkin niye böyle toplamayı seviyorsun falan. Pumpkin hoşuma gidiyor benim ya. Balkabağı. Bir de onu takabiliyorsunuz ya. O hoşuma gidiyor. Enderman'ler bir şey yapamıyor. E, Bir şey yapamıyor derken yani e, yüzüne baktığınız zaman size bir şey yapamıyor. Normalde tabi bildiğiniz gibi yüzüne bakarsanız size saldırmaya başlar Enderman'ler. İyi, mağara da bulduk. Oo. Gayet güzel. Armor veriyor mu ya? Cık, vermiyormuş. Tabi bir de bundan bir şey yapılıyordu ama. Oo, bu modda yeni yeni şeyler yapılıyormuş. Ender Pumpkin, Creeper, Blaze. Bayağı iyi. Oha, bu ne? İşte ben bundan bahsediyordum. <laughs> Gördüğünüz gibi ne? İşte onu öldüreceğiz. Ondan çıkan şeyle bir tane kılıç yapacağım. Çok güzel. Yani bayağı zevkli bir mod. Oynamanızı öneririm. Bayağı zevkli. Kaç dakika oldu diyor. Ben bir süreye bakayım, tekrar geleyim. Birkaç dakikamız daha var. Bir, birkaç dakikada da orayı işaretledik. Buraya niye düştük?
Ha, bu mod paketinde bir güzel yanı daha var. Multiplayer oynamanız için <laughs> tasarlanmış gibi bir şey yani. Şimdi dur, durun eve doğru bir gidelim. Tabi armor falan yapmadan canavarlarla savaşmanız çok zor. Yani bayağı güçlü yaratıklar ekliyor oyuna. Bu çapulcu zombi mombi gibi değil yani. Uçuyor, yok bir şeyler atıyor. Saçma sapan iş. Hemen eve kadar gidelim. Size bir özellik daha göstereceğim. Tabi lirimaer gelince daha zevkli olacak. Çünkü bir arkadaşınızla oynamak daha zevkli bu mod paketini. Burada of, bu ne? Eve de sokmuyorlar. Acilen yatak yapmam lazım ya. Oh tamam. Şimdi o özelliği göstereceğim ve videoyu kapatacağım. Aa tabii bir dakika. Şöyle tuşları ayarlamamış, onları ayarladım. Gördüğünüz gibi burada Voxel Player diye bir şey var. Buradan mesela ismini görünüp görünmediğini seçebiliyorsunuz. Burada e, renkini falan seçiyorsunuz işte. Şunu bilmiyorum. Bu ha- şey işte herhalde. Hmm, can. Buradan da isminizin büyüklüğünü falan seçiyorsunuz. Buradan o isminizin yazıldığı baloncusu falan seçiyorsunuz. Buradan da işte <laughs> gördüğünüz gibi dev gibi oldum. Tabi oyunla bir şey olmuyor da görünür olarak öyleyim. Multiplayer'de falan bayağı zevkli olabilir yani bu. Şu da var. Tabi. <laughs> Gördüğünüz gibi küçücük. Şunu denemedim hiç. <laughs> Evet. Bayağı tipinizi değiştirebiliyormuşsunuz. Bunu öğrenmiş olduk. Tabi bu multiplayer oynarken böyle şuradan default yapalım. Evet arkadaşlar, süremizin sonuna geldik. yirmi dakikalık bir videoydu. Evet, dediğim gibi beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Tabi beğendiyseniz videoyu. Ee, isterseniz tabi bunun mod, e, ne deniyor ona? Mod tanıtımı da yaparım. Eğlenceli olacak yani, izlemenizi öneririm. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.